Diğer itemleri de göstereyim tabi. Opal artı 3 Dual, ASA Draki, Sos 3, Heros 3, Rock 3, 9 Dragon kafalık, 9 Shell göğüs, 9 Dragon, 9 Dragon, 9 Dragon, 10 Avedon, 8 DS, artı 3 AOS, artı 8,
Yani herhalde item yok herhalde değil mi warrior olarak?
artı 8 Giant Maul. Yani bu bizim şeyimiz. Bu şu anda bizim, yani bu çarın bel kemiği. Bu item. Bu item olmazsa bu çar düşer.
Envanterin inventory'nin paha biçilemez itemi.
Neredesiniz?
Aldım körünü. Arka arka şey onların kapı önü.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Onların kapı önü. Dön kanka onların kapı önü doğru. Ölmeyin, geliyoruz.
Kanka sen oynat oynat oynat.
Açtığım bir tane geliyor.
Cem Başkan'dayım. Kürt tut bana.
Bir Malis'te.
Aldım körünü de okçu el düşürüyor full.
Kesinlikle gel biz gidelim.
Gel gel çabuk gel Emre.
Alfa doğru geliyoruz.
Kalabalıklar.
Alfa doğru. Ölmeyin.
Aldım körünü tekrar. Ah benim başımda.
Ölme ölme, geliyoruz.
Tekrar aldım körünü.
Solda Serim Bey var.
Tamam, gitme gitme gitme. Şu adamlara gidelim. Adamlar buraya kadar yürümüş de ona geçmiyor.
Tamam.
Süperliyim ya, dikkat et.
Düşme.
Ölürseniz de kalkmayın.
Aynen, ölseniz de kalmayın. Alfa'dayız zaten. Yan taraftayız. Geldik olduk, az kaldı. Helal. Kür at sonra. Kür çevir.
Bilmiyorum ki amına koyayım, şuraya bak okçulara. Parti başkanına dönsene, parti başkanı Malis'i.
Neredesin?
Öbür taraftalar.
Kanka şunu yapacaktın
Tamam gel.
Diğer Priest'e.
işte.
Kulenin orada geliyor.
Diğer Priest'e dön. Elimi düşürüyor ya ondan. Diğer Priest'e Malis'i.
O okçu fazlaysa elini düşürür ya.
Ya bana bırakmıyor ki bana. Mage'ye dön. Direkt Mage'ye dön. Çekmesin şu adamları.
Kanka sen bunları oynat ya. Keseriz lan bunları.
Vurduğu tek iyi herhalde.
İşte ki.
<laughs>
Oğlum manyak mısın? Niye kaçırıyorsun?
İşte devam et.
Bu taraftalar lan.
Bir Malis'te.
Bu taraftalar. Yanlış gidiyor.
Ne taraftasınız şu an tam?
Kanka onların
Ha, önümüzdeler herhalde.
Tamam geldim geldim, tamam geldim geldim.
tondan
Oğlum 3 yedi lan.
Ölme geliyorum, ölme az kaldı. Ölme az kaldı.
aldım ben.
Geliyor benim.
Bire koş, bire koş tam.
Sıkıntı yok.
Dön aklı gibi bir oluyor Malis'te. Hemen bir koş dön süperle. Tola vur.
Ya cidden benim elimi mi düşüreceksin?
Kafaya yere vur, kafaya yere vur. Koş bir Malis.
Quadra şov yapıyor.
Tere basıyorum. Oy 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 bu neymiş böyle?
Tamam birliğe devam edin, birliğin üstünde Malis'te. Tam tek yedi. Rahat ol, kafanda ol. Birliğe vurun da Discord'da değil şunu. Mage'ye gel gel gel.
Malis kalktı. Yedi vur. Ben yürüdüm hemen.
Öldü o zaman.
Sen caymaz onu at hemen. Bire vur. Gitti. Bire vur kanka.
Aldım ben kürünü. Devam et.
Zoe'nin sağlık tur atacağım da çok geride.
Poyraz'ın da alacağım kürünü. Çok ileridesiniz ha, dikkat edin.
Birin üstüne tur atacak kanka hazır. Vur kanka. Zoe'ne hemen.
Poyraz'ın kürünü aldım. Caymaz kendi kürünü al.
Zoe'ne hemen bir süper kalktı.
Tamam aldım ben onu.
T'ye bas. Ya ben basacağım yürüyorum.
Emre bekle.
Deste caymaz 3. Sıkıntı yok. Deste caymaz 2 hazır.
Arkadayım Emre.
Atla vur kanka yetiştiğinde. Hemen sol bir pes sonra DB'li. Maalesef.
Malisli. Tamam düşürdüm elimi.
Cemal kür aldım ben.
Aldım ben.
Hemen arkanda bir var. Dön bire. Gitti on attı. Arkadaki kalan bir pes süper gitti.
Başkası aldı 10K'sını.
Bire koş kanka şey pili koşun bu ne?
Kanka bu emekçi kardeşimiz, bunu bırak ya. Bu kassın ya.
Tamam hadi.
Harbiden ha, ben bile acıdım.
Ya bunu bırak ya. Baksana adam kasıyor.
Caymaz.
Kalk.
Öne gel direkt sağ hazır. Tur attım.
Diğer slota doğru koşuyorum ben. Dolu diğer slot.
Tamam sen koş. Bire koş bir Malis. Tamam dön en sol pres koş. En sol pres koş ben sana kür aldım.
O olaya bak.
Geri döndüm, geri döndüm.
Tamam dön hemen en sola. Bir daha kür aldım.
Aldım kürünü.
Dön en solu dön en solu dön. Balık iki parti.
Teklini aldım. Tekrar kürünü aldım.
Caymaz ki balığı hocam. Kovalamayın la. Bir daha attım sana kür.
Aldım tekrar kür.
Dön seri bala. Koş bir defa buradan da bir.
Döndüler.
Maalesef. Koş hemen bir pes bir pes torlu. Hemen bir okçu koştun sonra süperli. Bıçak atsan ölür. Kuadro kür aldım.
Aldım kürünü, aldım ben kürünü.
Desin ben de hazır. At dese ben bire gel. Bir de bire.
Attırmıyor.
Attım onu.
Caymaz kürünü aldım, çıkma. Emre senin teklin bende.
Tamam sıkıntı yok. Bire vursana orta hemen. Dön bire Malis'te.
Aldım teklini, rahat ol.
Kafa tur attım tura dön.
Caymaz gel gel gel.
Attım diyor.
Aldım teklini.
Şimdi attım tur kafa.
Aldım ben senin kürünü.
Hemen Demon Gordon yap Demon Gordon debit. Orkes hemen bir piyes debit tomat düş. Dur.
Biri görmedim lan.
Tek vur. En sola.
Arkada bak kaçıyor kanka.
Dönün sağlık.
Malislo.
Hemen hazır.
Gözüme atacağım.
Altta bu sola.
Quadra'ya bir undi.
Mageler geliyor, dikkat. Atıyorum.
Birliği tuttum.
Dön sen hemen bir de bir sonra. Seri seri.
Arkadayım Emre 10K sende.
Hemen dört tur. Onu attım ben sen. Devam et.
Meşler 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 önümüz.
Aldım 2'yi. Rahat.
Buradan çarptım. Koş bitire. Mana yok. Tor attım ileri doğru.
Kürünü aldım.
Vur kafana. Ben olsa bir pres de arkada.
960 aldım ben.
Maris'e.
Ha geridesin.
Aynen geldim geldim.
Quadra'yı aldım tek. Arka vuruyor.
Quadra.
Aldım yok.
Magi vurdu attım. 10 attım ben.
Aldım o.
Dön sen dese ben şöyle hemen iki hazır.
960 aldım.
Atla vur.
10K yok. Quadra'yı tekli aldım.
Kuadron attım ben. Kül al.
Şuradayım.
Kül al sen. En sana boş poke var. Kuadro arkanda gel. Devir. Gitti de Maris.
Aldım ben bunu.
Gitti de Maris. Bire vur.
Quadra çok ileride, aldım şimdi tek.
16 var.
Aldım tek.
Aldık aldık kanka.
Alp'in tek aldım.
Hemen sağ koş sağ koş. En sağ ileri Magi koş hazır. Torat hazır Torat. Torat. Attım yürüdüm. Şimdi attım ben.
Arkadayım Emre. 10K al. 10K al.
Kül al sen. Atamadım ki. Çekeyim ben bunu.
Aldım 2'yi. Körüğü geldi.
Şimdi kafa attım. Şimdi vur kafana.
Alp. Tek Quadra'ya kür aldım.
Alp'i kaldıracağım. Devam et sen. Aldım Alp'i.
Aldım 10.
Hemen bir Maris önünde. Devam et. Zon. Mesela Burak'ı attım ben tekli.
Burak teklini aldım. Çıkma çıkma çıkma.
En bu kartı attım kartı attım.
Kürdeyim.
Dört kafa attım.
At.
Bu konuya kadar.
Aldım 2. Almadım.
Zon eseri. Detroit var arkanda. Detroit solda bir Maris. Debeli.
Bulut dersi Mo'yu kovala. En sağ bir tane mage kaçtı Blink'le. En sağ girişe.
Solun geliyor, solun geliyor aşağı.
Oğlum içimiz chill lan.
Kürünü aldım.
Evet. <clears throat> Dur gelecek o numarası ya.
Allah'ım.
3 tanesi var. 2.
Kanka AFK bırakıyorsunuz
Düş. Dur.
Arkadan kim
gidiyorsunuz şey yapıyorsun.
Yut onu maske.
Ya sen cidden beni keseceksin mi ya?
Tamam, şu bire vurmayın kanka. Bir bizim şey. Yani arkada abi kesmeyin lan.
Yok ya şeymiş lan.
Bu sefer net içeriden geleceğini döver.
<laughs> Kesti kes tek yedi amına.
<laughs> Oğlum sen de iş.
Niye kes? Koş hemen bire koş hoca. Koş da böyle. Arkasındaki mage malis düş. Dur. Hemen hoca vur. Sonra hoca malis atsana hoca.
Tepeye bakıyorum ben, tepeye bakıyorum.
En sağ mage düşüyor. Koş bire. Malis at bire Batu.
Atana kadar öldü var. O rivalim, rivalim o.
Arkasında varıyor var. Malis malis bir malis.
Aldım bir. Aldım
Bana süper geldi lan.
Anan.
körünü. Aldım körünü.
Kırmızı battım.
Hatır, hatır, hatır.
Mesela düşe iki hazır.
Aldım bir tekli.
Atla vur solma.
Asiktir, SSD yakalandım.
Batu iki gitti. Kalırım sana.
SSD yakalandım ya.
Hemen bas bir eve dön eve Malis'i. Ona tür düşme.
Kürdeyim.
Afiktir. Full STR'ydim.
Kalırım sana. Z basın dön bir de bir süperli karadayı.
Kardeşim.
Ulan beni bırakmıyorlar ki.
O Batu süper atamazken söyle kanka bari. Dön bir sonra gel bir yap bir Malis'i dışta. Debeli vur. Bak gel dön o takım kafatı attım. Burada arkadaşına.
Açtılar.
En dışta bir koşsana bir koş koş bire.
Aldım ya.
Ben attım ben attım düşmeyeceksin.
Kürdeyim.
Koş bire.
Kıyını.
Koş smash gitti.
Sağ taraftalar.
Gördüm. Koş hemen bire koş koş bire. Bir Malis attı. Düştü vur. Aşağı doğru kıpır kapatı attım kana. Vurdu arkadaşına. Hemen en soldaki bir pres koş. Hemen yerle bırak koş.
Aldım ben bir.
Süperli. Tek süper o kanka kafasına.
Kürdeyim, dikkat et.
Hemen seyirci. Hemen koş bir magisi kafasına koş hemen sola bir magi yap yap. Koş yap yap. At demez at.
Malisli.
Vur Malis'e. Hemen sağa dön kanka. Presine dön. Dön presi bir pres de böyle. Malis'te vur.
Cana bak be.
Neresi kesiyor?
Oğlum bu neymiş lan?
Gel de buraya. 13 3 kişi orada kesiyor. Koş bire. Aa, soluna bir Malis. Pres de pres de pres pres.
Kürdeyim, dikkat et.
Aleykümselam.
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 Hemen bir demet kanka.
Kanka şu tepeye gidelim. Tepede adamlar ha. Arkamızdalar.
Dön tepeye gel gidelim. Görmedim orayı. Seri yürü.
Bak dibimizdeler la.
Ha gördün şimdi orayı. Prensese koş Malis'i.
Tamam gel gel.
Sana oynayacaklar. Oynayamaz oynayamaz.
Bir lüp yok mu kanka?
Lup atsana.
Seksi John John Parti'de gene lüp yok.
İmkansız. Koş bire. Bir Malis.
Sakin ol.
Kente at, kente at, olanlar atsın. Z'den git. Yellow bit var. Yellow bit, yellow bit oyna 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 oyna. Z Z aldım on. Devam et ona, devam et. Sağda The Big var bak, The Big, The Big gel.
Sollu sollu sollu.
Kanka ben sağ diyorum, sen sol diyorsun. Karışma, dur. The Big'e git, The Big'e git.
Ha, pardon pardon.
Kanka işaretledim he. No panik yakaladı.
Arkamız geldi.
Tamam, sıkıntı yok, aldım on ben. Mirnon var. Oyna oyna oyna. Z Z Z.
Bir on çevirdim ben.
Oyna. Kitim kitim. Tamam güzel.
Bak bak ölüyor.
Dandan var içinde. Dandan oyna. Oyna Z'den aynı Z. Smash var. Smash.
Oğlum bak bak fena sıkıyor.
Smash. Smash. QUADRA yakaladı onu.
Ali ben senin sağ dediğini duymadım ya, kusura bakma.
Tamam, sıkıntı yok. Gel.